Yaşam bir danstır. Yaşam bir coşkudur. Yaşam bir keşiftir. Yaşam bir yolculuktur. Hepiniz bir yaşam yolculuğunda ilerliyorsunuz. Bu yolculuk tatsızlaşabilir, mutsuz olabilirsiniz ve coşkuyu kaybedip artık dans etme isteği kaybolabilir. Yaşamı nasıl bir dansa dönüştüreceğiz? Bu yaşam yolculuğunu doyasıya nasıl yaşayacağız? Bu kitapta bunun reçetesi, bunun formülü ve kılavuzu verilir. Bu bir yaşam kılavuzudur. İnsan evladı hayatını nasıl zenginleştirebilir, onu nasıl doyasıya yaşayabilir? Bunun için insan yaşamın gerçeğini öğrenmelidir. Yaşamın gerçeği nedir? Yaşamın gerçeği, yaşamın ebedi olmasıdır. Yaşam geçici bir şey değil, ebedi bir akıştır. Ve bu yaşam akışında şunu da öğrenmelisiniz, bilmelisiniz. Siz ebediyen, ebediyen yaşayan ebedi ruhu varlıklarsınız. İşte bu gerçeği keşfedince yaşam yolculuğu değişmeye başlıyor. Niteliksel bir değişim gerçekleşiyor. Sen artık kendini ebedi bir varlık olduğunu biliyorsun ve bu yolculukta senin mutluluğun gitgide artmaya başlıyor. Her geçen gün kendi ebediliğini keşfediyorsun ve bu yaşam yolculuğu bir dansa dönüşüyor. Her sözün bir yaşamsal şarkı, her adımın yaşamsal bir dans oluyor. O zaman yaşamın keyfini çıkarmaya başlıyorsun. Çünkü aslında yaşam mutlu olmak içindir. Yaşam keyifli olmak içindir. Mutsuz olmak için değil. Biz yaşamın gerçeğini unutunca, kendi ebedi varlık olduğumuzu unutunca işte o zaman mutsuzluk, tatminsizlik ve acılar ortaya giriyor. Yaşam kitabında bunun formülünü veriyoruz. Sen bu yaşam yolculuğunda nasıl doyasıya yaşayıp ebediyen mutluluğa kavuşabilirsin?
Yaşamı anlamak için çabalamak değil, sadece yaşamak gerekir. Muhteşem bir kitap.